Sayın vekillerimiz, sayın teşkilat mensuplarımız, saygıdeğer misafirler. Öncelikle bu günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Genel merkezimizin yoğun çalışmalar sonucunda belirlediği milletvekili adaylarımız şu anda sizlerin karşısında. Kendileri 2-0'a kilitlendiler. Bu bazda bizleri ziyarete geldiler. Hepinizin huzurunda kendilerine teşekkür ediyorum. Sözü onlara bırakıyorum.
Evet, çok değerli il başkan vekilim, değerli ilçe başkanım, çok değerli yol arkadaşım, milletvekili adayım, çok değerli teşkilat mensuplarımız, değerli yol arkadaşlarımız, dava arkadaşlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, dünden itibaren işini gücünü bırakıp bizle ilçe ilçe gezen, ilden gelen değerli kardeşlerim, arkadaşlarım, değerli belediye başkanlarımız, il genel meclis üyemiz, üyelerimiz, il genel meclis başkanımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu yağmura rağmen bizleri karşılamak, bizleri bağrınıza basmak için beklettik sizi. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, partimizin kurulduğu günden bugüne kadar emek vermiş yol arkadaşlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, teşkilat mensuplarımız hep birlikte, hep birlikte topyekün bizim ismimiz açıklandığı günden itibaren biz milletvekili adayımız, milletvekilimiz inşallah 2-0 alacağız. Milletvekilimiz Nazım Maviş Bey'le beraber Ankara'dan kol kola girdik. Yola çıktık. Dün Saraydüzü'nden itibaren tüm ilçeleri Saraydüzü, Durağan, Boyabat, dün akşam itibariyle Sinop, bugün Dikmen ve sıra Gerze'de. Hep birlikte Erfelek'e geçtik ve Gerze'ye geldik. Gerze'de de olduğu gibi tüm ilçelerimizde coşkuyla karşılandık. Sizler bizleri bağrınıza bastınız. Biz de inşallah sizlerin desteğiyle hep birlikte gayret ederek reisimizin koyduğu hedef 400. Sinop'ta biz 2-0 almaya yemin ettik. İnşallah 2-0 alacağız ve reisimize karşı Sinop dimdik Başbakanımıza karşı Sinop dimdik ayakta ve istediği hizmeti almaya devam edecek. İnşallah, inşallah sizlerin desteğiyle. Çünkü biz her geçen seçimde Sinop'tan oylarımızı yükselttik. Her geçen seçimde teşkilatlarımız daha dinamik oldu, daha güçlü oldu. İnşallah, çünkü biz kavga kültürünü bitirdik değerli arkadaşlar. Kavga yok artık. Dava var. Dava adamı kavga etmez. İnşallah biz de bundan sonra aynı bugün nasıl kol kola girdiysek yarın da seçildikten sonra da memleketimize beraber hizmet edeceğiz inşallah. Ben sizleri yağmurun altında çok fazla bekletmek istemiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Dünden itibaren sahaya çıktık. Tüm ilçelerimizi beraber gezdikten sonra inşallah pazar günü yapacağımız bir program dahilinde ilçelerimize milletvekili adayımızla ayrı ayrı noktalara giderek çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Yatağı yorganı seriyoruz. Köylerdeyiz. Akşam evimize gitmeyeceğiz. Sizlerin misafiri olacağız. AK Parti davasını, AK Parti misyonunu tüm vatandaşlarımıza anlatmaya çalışacağız. Memleketimize verilen hizmetleri vatandaşlarımıza anlatacağız. Hep birlikte inşallah 2-0 alacağız. 7 Haziran akşamı zafer bizimdir. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve milletvekilimiz, ben artık vekil adayım demiyorum, milletvekilimiz Nazım Başkan'la beraber memlekete hizmet etmeye, sizlerin emrinde olmaya, teşkilatımızın emrinde olmaya geldik. Bundan sonra teşkilatlarımız, bundan sonra sizler ne görev verirseniz, ne talebiniz olursa ona göre biz de onların üzerine eğileceğiz. Biz de sorun üretmek için değil, sorun çözmek için karşınızda olacağız. Benim biliyorsunuz bir tarafım Gerze. Gerze benim için ayrıcalıklı bir yer. Onu da buradan size ilan edeyim. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. İnşallah Gerze'de Gerzeli farkını göstereceğiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde, yerel seçimlerde İl Genel Meclisi'nde aldığımız oylar gerçekten bizleri sevindirdi. İnşallah önce 2-0, sonra Gerze Belediyesi. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve sözü milletvekilimiz Sayın Nazım Başkanıma bırakıyorum. Buyurun.
Değerli Gerzeli kardeşlerim, bu yağmurlu havada gerçekten büyük bir coşkuyla, heyecanla bizi karşıladınız. Allah hepinizden razı olsun. Sizin bu sıcaklığınız, sizin bu büyük coşkunuz bizim 7 Haziran'da ortaya koyacağımız zaferin en güzel göstergesi. İnşallah hep birlikte el ele çok güzel bir sonucu elde etmiş olacağız. Tabii Sinop'umuz bugüne kadar çok güzel hizmetler aldı hükümetimizden. Çok büyük işler yapıldı, çok iyi işler yapıldı. Ancak bir elin sesi var ve bir elin nesi var, iki elin sesi var diyorlar. İnşallah iki elle bir ses vereceğiz mecliste. Sinop'un sesini iki elle daha güçlü bir şekilde mecliste duyuracağız. Bunun için 7 Haziran'a kadar Cengiz Başkanımızla beraber ikimiz de bu davanın köklerinden, bu teşkilatın köklerinden geliyoruz. İkimiz de teşkilattan geliyoruz. İkimiz de sokaktan geliyoruz. Sizin içinizden geliyoruz. İnşallah gece demeden, gündüz demeden birlikte çalışacağız ve birlikte başaracağız demiştik. Birlikte çalışacağız ve birlikte başaracağız. Kadın kollarımızla, kadın kolları başkanımız burada. İlçe başkanlarımızla, bugün aramızda Boyabat, Ayancık, Durağan belediye başkanlarımız var. Belediye başkanlarımızla, il genel meclis üyelerimizle hep birlikte büyük bir zafere imza atacağız inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Şimdiden yolunuz, bahtınız açık olsun.
Hepinizin ayaklarınıza sağlık. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Programımız parti binamızda devam edecektir. Katılmak isteyenler buyursun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.